Uyku apnesi hastalığının tedavisini destekleyici olarak önerdiği ve başarı oranı son derece yüksek olan beyaz lahana 40 kilit otu kürünün ayrıntılı hazırlanma ve uygulanma tarifini en doğru şekliyle paylaşacağım. Kaynamakta olan yarım litre klorsuz içme suyunun içerisine orta büyüklükteki beyaz lahananın dış yapraklarından 3 adet doğrayıp atıyoruz. Kısık ateşte kapağı kapalı olarak 15 dakika boyunca haşlıyoruz. Sonrasında ılıyınca süzerek yemeklerden önce aç karnına bir su bardağı içmelisiniz. Günde bir defa uygulanmalı ve 7 gün boyunca ara vermeden devam edilmelidir. 7 günlük kullanımdan sonra 3 gün ara verip tekrar 7 gün devam etmelisiniz. Gelelim ikinci bitkimize. Kaynamış olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak 2 gram 40 kilit otu atıp 3 dakika demlemelisiniz. Sonrasında süzerek akşam yemeğinden 2 saat sonra her gün bir ay boyunca ara vermeden içmelisiniz. Her defasında taze olarak hazırlanmalı.